Arkadaşlar, yeterli çoğunluğumuz vardır. Bu nedenle toplantıyı açıyorum. Sayın Belediye Başkanımızın bugün önemli bir işi olması nedeniyle kendisi bulunamadığından toplantıyı ben yöneteceğim. Gündem gereği <clears throat> meclisin açılışını yaptık. Başkanlıktan gelen önergeler var. Evet. Okuyalım buyurun.
yüz dört Taksim yirmi. iki bin dokuz yüz seksen bir sayılı İmar Affı Kanunu kapsamında kalan Gültepe Mahallesi kırk üç bin iki yüz on altı ada iki parselin hak sahibi adına tapu tahsisinin yapılması hakkında.
Önergeyi dinlediniz arkadaşlar. Önergeyi gündeme alınmasını kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle gündeme alınmıştır. Bu önergenin ilgili komisyonlara sevki gerekiyor. Sayın Börühan buyurun.
Sayın Başkanım, sizi, divanı ve meclis üyesi arkadaşlarımı ve bürokrasimizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu önergeyi e, İmar, Kentsel Dönüşüm, Plan, Bütçe ve Hukuk Komisyonu'na sevk etmeyi uygun bulduk grup olarak.
Teşekkür ederim. İsmail Bey. Teşekkür ederim. Bütün gruplar olumlu oy bildirmişlerdir. Bu nedenle <clears throat> bu <clears throat> yüz dört Taksim yirmi nolu önergeyi İmar, Kentsel Dönüşüm, Plan Bütçe ve Hukuk Komisyonlarına sevkini oylarınızı arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci madde.
yüz beş Taksim yirmi.
on üç mahalle
Meclisimizin doksan dokuz Taksim on, on sekiz nolu önergesine ilişkin komisyon raporları doğrultusunda ilçemizdeki yirmi mahallenin sınırlarının tekrar düzenlenmesi ve isimlerinin belirlenmesi hakkında Plan ve Proje Müdürlüğü.
Bu önergeyi dinlediniz. Değerli arkadaşlar, bu önergenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Sayın Börühan,
Sayın Başkanım, bir konuya açıklık getirmek istiyorum. İsmail Bey ikaz etti. Ee, birinci maddede Gültepe Mahallesi diye geçmiş. Bunu semt olarak algılayalım. on üç mahallenin oluşturduğu bir semt. Gültepe Mahallesi diye geçiyor. Gültepe Mahallesi yok bizde. Eski ismi mi? Pekala. Tamam. O zaman zaten sorun yok. Tamam. Başkanım, ikinci maddenin de İmar, Kentsel Dönüşüm ve Hukuk Komisyonu'na sevkine uygun bulduk grup olarak.
Sayın Özen, Sayın Özen, Sayın Bostancıoğlu Peynirci de uygun gördü. Evet, bu maddenin de İmar, Kentsel Dönüşüm ve Hukuk Komisyonlarına havalesini oylarınıza arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Tabii bu çok önemli bir maddeydi. İzmir'in, daha doğrusu konağımızın şeklini, mahallelerin birleştirilmesini gerektiren bir madde olması nedeniyle inşallah iyi bir şekilde sonuçlandıracağız. <clears throat> Değerli arkadaşlar, komisyonlardan gelen e, raporlarımız var. E, Bunların birinci maddede olan seksen beş Taksim yirmi sayılı önergeyi okutuyorum. Buyurun.
Diyor başkan. Başkanım, bunları madde madde sadece madde numaralarıyla e, oylasak olur mu acaba? Uygun olur mu?
İsmail.
Çünkü bir tane oy çokluğu var, diğerleri oy birliği.
O zaman oy, oy birliğiyle olanları madde numaralarıyla okuyalım.
Oy çokluğuyla ilgili e, tabii oy çokluğu olanı da e, o arkadaşımıza söz verebiliriz.
Tamam, peki.
Niye e, karşı oy kullandı söylemek isteyebilir.
Öyle yapalım. Buyurun. Madde numarasını okuyorum.
seksen beşe yirmi.
Evet.
Oy birliğiyle uygun bulunana ilişkin Hukuk Komisyonu raporu.
Oy birliğiyle geçen. Evet, bu e, oy birliğiyle geçen Hukuk Komisyonu raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci madde.
seksen altıya yirmi.
Evet, bu da oy birliğiyle geçen bir e, konu. Hukuk Komisyonu raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, üçüncüyü okuyalım lütfen tamamını.
seksen yediye yirmi.
Okuyunuz lütfen.
Belediyemiz ve İzmir dokuz Eylül Rotary Kulübü'nün kendi görev ve yetki alanları doğrultusundaki ortak projelerde işbirliği sözleşmesinin imzalanması konusunda yetki verilmesinin oy çokluğu ile uygun bulunduğuna ilişkin Hukuk Komisyonu raporu.
Evet. E, oy çokluğuyla geçen bu raporda muhalefet eden arkadaşımızın bir beyanı olacak mı? Peki.
Komisyondan geldiği şekilde oylayabilir.
Peki. Komisyondan geldiği şekliyle e, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Dördüncü madde seksen sekiz Taksim yirmi.
Uluslararası Herkes İçin Spor Federasyonu'nun belediyemizin üye olması ile
Evet. Numarasını okuyalım.
Bu da oy birliği.
seksen sekize yirmi oy birliğiyle uygun bulunduğuna ilişkin Hukuk Komisyonu raporu.
Hukuk Komisyonu raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Beşinci madde
seksen dokuza yirmi oy birliğiyle ilgili oy birliğiyle uygun bulunduğuna ilişkin Hukuk Komisyonu raporu.
yirmi. Evet. Bu raporu da oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Altıncı madde doksan Taksim yirmi. Efendim bu da Hukuk Komisyonu raporu oy birliğiyle geçmiş. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yedinci madde doksan bir Taksim yirmi. Hukuk Komisyonu raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Sekizinci madde doksan iki Taksim yirmi. Hukuk Komisyonu raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Onuncu madde doksan dört Taksim yirmi. Yine Hukuk Komisyonu raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. On birinci madde doksan altı Taksim yirmi. Hukuk Komisyonu raporu, pardon, Plan ve Bütçe Komisyonu raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on ikinci maddede doksan yedi Taksim yirmi Toplumsal Cinsiyet Eşitliği, İnsan Hakları ve Emek Hukuk Komisyonu raporlarını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on üçüncü madde yüz üç Taksim yirmi Plan ve Bütçe Komisyonu raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dördüncü maddede arkadaşlar dilek ve temenniler var. Dilek ve temenniler faslında söz almak isteyen arkadaşınız buyurun İsmail Bey.
Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, şiddetin her türlüsüne karşı olduğumuzu her zaman buradan beyan ediyoruz. Ee, Menemen e, meclis üyemiz Sayın Hanifi Can'a yapılan saldırıyı buradan şiddetle kınıyor, kınıyorum. E, faillerin de en büyük cezayı çekmeleri için dilekte bulunuyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok iyi ve güzel bir konu. Ee, bu e, belediye meclis üyesi arkadaşımıza bir şiddet uygulandığını biz de basından e, izledik, takip ettik. Elbette ki şiddetin her türlüsüne karşıyız. E, hele ki seçilmiş bir insana karşı yapılmış olan bu saldırı doğru değil. E, öğrendiğimiz ve okuduğumuz kadarıyla e, dayıyla yeğen arasındaki bir kavgaymış. Ama sebebi ne olursa olsun elbette e, hoş bir şey değil. Bu şiddet olayını biz de e, kınıyoruz. Başka söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Buyurun efendim. Mikrofon lütfen.
on beş asrı aşan ömrüyle insanlık tarihinin en kıymetli ilim, hikmet ve ibadet mekanlarından Sofya. Tarih, edebiyat, bilim ve sanat dehası, çağının en gelişmiş teknolojisini üreten, gemileri karadan yürüten, İstanbul'u fethe mazhar olan, devamında ise bu aziz şehrin tek bir taşına bile zarar gelmesine izin vermeyen, yüzyıllar boyu adaletiyle hükmeden Osmanlı'nın torunu Fatih Sultan Mehmet Han, bu muhteşem mabedi kıyamete kadar cami olmak kaydıyla vakfedip bizlere emanet etmiştir. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethi sırasında Ayasofya'ya sığınıp haklarında verilecek hükmü korkuyla bekleyen ahaliye korkmayınız, bu andan itibaren özgürlüğünüz ve hayatınız hakkında korkmayınız. Kimsenin malı yağma edilmeyecek, kimse zulme uğramayacak ve hiç kimse dininden dolayı cezalandırılmayacaktır diyerek Ayasofya'yı inanca saygının ve birlikte yaşama ahlakının sembolü haline getirmiştir. Mimarın piri Büyük Üstad Mimar Sinan'ın sanatıyla asırlarca ayakta kalmayı başaran Ayasofya'nın bilindiği gibi geçtiğimiz ay yirmi dört Temmuz Cuma günü seksen altı yıllık hasreti sona erdi. Bu tarihi ana şahitlik etmekten onur ve gurur duyuyoruz. Başta Cumhurbaşkanımız emeği geçen herkese teşekkürü bir borç bilirim. Ülkemize ve tüm Müslümanlara hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim Sayın Sezgin. Başka söz almak isteyen var mı? Evet.
Değerli arkadaşlar, Sayın Aslı Gündüz, Sayın Esra Yılmaz Keskin, Sayın Nurdan Metin, Sayın Nurettin Cem Aksan arkadaşlarımız şu anda aramızda bulunmuyorlar. Kendilerini e, mazeretli olarak e, addediyoruz. E, mazeretlerini kabul eden arkadaşlarımız lütfen işaret buyursun. Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bu arkadaşlarımız mazeretlidir. E, toplantı için bir Eylül iki bin yirmi saat on sekiz olarak belirlenmiştir. Bu hususu da oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, bugünkü toplantımız sona ermiştir. Hepinize iyi günler, iyi tatiller diliyorum.